Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Türkmenistan, Rusya'ya yüzde doksan üç daha fazla yiyecek göndererek kendi nüfusuna binlerce kişiye iki yüz kırk somun ekmek sağladı. Türkmenistan nüfusu, akut ekmek kıtlığı ile ilgili sorunlar yaşamaya devam ediyor. Akhal velayetinin Bakarden etrafında iki aydır bir fırın çalışmıyor ve tek devlet mağazasında ekmek çok sınırlı miktarlarda satılıyor. Sakinler, sübvansiyonlu ürünlerin azalan hacminden şikayet ediyor. Türkmenistan, kendi nüfusu için ağırlaşan gıda kıtlığına rağmen Rusya'ya sebze ve meyve ihracatını yüzde doksan üç oranında artırdı. Aynı zamanda, gıda bolluğunu sağlamakta ısrar eden yetkililer, Türkiye'den on bin ton elma ithal etti. Bir Radyo Azatlık muhabirine göre, Bakarden'de Türkmenistan Tarım ve Çevre Bakanlığı'na ait bir ekmek dükkanı iki aydır çalışmıyor. Yerel yetkililerin hiçbir şekilde açıklamadığı bu durum nedeniyle yerel halk sadece Ticaret ve Dış Ekonomik İlişkiler Bakanlığı'na ait tek devlet mağazasından ekmek alabiliyor. Ama bu dükkan bile günde sadece iki yüz kırk somun ekmek satıyor. Muhabir, bu bölgede binlerce sakinin yaşadığını ve sadece birkaç şanslının yeterli ekmeğe sahip olduğunu belirtiyor. Bu ekmek somun başına altmış tenge. İndirimli fiyata yeterli ekmeği olmayan aileler ise beş yedi manatlık tandır pastası almak zorunda kalıyor. Birçok sakin evde ekmek pişirmek için beş yüz seksen altı yüz manat için elli kilogram çuval un satın alıyor, dedi. Türkmenistan bu yıl altı yüz doksan bin hektar tarladan bir milyon dört yüz bin ton buğday hasat ettiğini açıklayarak devlet planını yerine getirdiğini açıkladı. Ancak yerel gözlemciler, ülkenin ekmek ve un kıtlığının her geçen gün daha da kötüleştiğine dikkat çekerek bu iddiaları sorguladılar. Mahalle sakinleri, muhabirimize verdiği röportajda, devlet marketlerinde sübvansiyonlu gıdaların sadece on günde bir piyasaya sürüldüğünü söyledi. Ayrıca onlara göre, sübvansiyonlu gıda rasyonlarının hacminin çok küçük olduğuna dikkat çekerek, ailede kaç kişi yaşarsa yaşasın gıda aynı miktarda dağıtılıyor. Bir ailede beş ya da on kişi yaşar, fark etmez, sadece bir şişe bitkisel yağ, iki parça tavuk budu ve bir kilo pirinç verirler. Bu tayin için altmış beş manat alıyorlar. Bunlardan sekiz manat nakliye masraflarını karşılayacak. on kişilik bir aile için iki parça tavuk budu on gün için yeterli olmalıdır. Ama bu çok küçük, diyor yerel bir sakin. Türkmenistan'da bazı gıda ürünleri, gıda rasyonları listesine dahil edilmiştir ve sübvansiyonlu fiyatlarla sınırlı miktarlarda satılmaktadır. Yiyecek rasyonunda tavuk budu, bitkisel yağ, şeker, un ve yumurta bulunur. dört yıldan fazla bir süredir Türkmenistan, yüksek işsizlik, gıda kıtlığı ve artan fiyatlar ile bağlantılı ekonomik zorluklar yaşıyor. Bu koşullar altında, ülke nüfusunun çoğunluğu sübvansiyonlu gıdaya bağımlıdır. Türkmenistan, kendi nüfusu için yiyecek olmamasına rağmen, Rusya'ya sebze ve meyve ihracat hacmini yüzde doksan üç oranında artırdı.
Yarı resmi Business Turkmenistan gazetesinin on yedi Ağustos'ta bildirdiğine göre, bu yılın başından bu yana on Ağustos itibarıyla Türkmenistan, Rusya'ya otuz iki bin yedi yüz ton sebze ve meyve ihraç etti. Geçen yıl, ilgili döneme ilişkin rakamlar on altı bin dokuz yüz ton olarak gerçekleşti. Aynı zamanda ülkede gıda bolluğunu tam olarak sağladığını iddia eden Türkmenistan, bu yıl Türkiye'den on bin ton elma ithal etti. on dokuz Ağustos'ta Türkçe Haberler nokta com tarafından bildirildi.